Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepinizin üzerine olsun. Kardeşlerim, sayılı günler gelip geçerken dikkatinizi Ramazan ve hayatı şarj etme konusuna çekmek istiyorum. Bugünkü Ramazan mektebinden sizlerle paylaşmak istediğim Ramazan ve hayatı şarj etme konusu. Kardeşlerim, bu anlamda sizlere somut bir örnek vermek istiyorum. Kullanmış olduğunuz cep telefonunuzun şarjı bitince ne yapıyorsunuz? İnsanlarla sağlıklı iletişimde bulunabilmeniz için onu şarj ediyorsunuz. Ve hatta daha uzun süre sürsün diye onu %100 şarj ediyorsunuz. Böyle maddi olan bir iletişimde hassasiyetimizi %100 olarak gösteriyoruz. Aman gittiğimiz yerde, dışarıda şarjım bitmesin, sevdiğim insanlarla iletişimim kopmasın diye evden dışarı çıkmadan şarjınızı %100 yapıp öyle çıkıyorsunuz. O halde değerli kardeşlerim, bu örneği şuna getirmek istiyorum. Bizler insanlık olarak 11 ay boyunca ister istemez imani noktada, ihsan noktasında, takva noktasında, hassasiyetlerimiz noktasında, tövbe noktasında, iyiliği emredip kötülükten nehyetme noktasında, harama helale dikkat etme noktasında, ailemize karşı sorumluluğumuzu yerine getirme noktasında, Allah'a ubudiyet ve kulluk noktasında, Kur'an ve sünnete bağlılık noktasında ister istemez bazı zafiyetlerimiz söz konusu olabiliyor. Bu anlamda Allah Azze ve Celle bizlere bir fırsat vermiştir. Bu fırsatın adı 11 ayın sultanı Ramazan ayı. Ey kulum, işte sana fırsat, gel hayatını bu ayda tam olarak şarj et. Allah'a mükemmel bir şekilde kulluk etmeye devam et. İşte kardeşlerim, bu anlamda Ramazan'ı ihya ederken Ramazan'ı bu bilinç ve şuurla ihya etmemiz gerekiyor. Şöyle geçen günlere bakıp gelecek günlerin hesabını yapalım. Şayet heybemizde, Eğer biriktirdiğimiz bir şey yoksa, sermayemiz sıfırsa o halde sermayemizi geri kalan günlerde çoğaltmaya, geri kalan hayatımızı daha dolu geçirmeye özen gösterelim. Hayatımızın tabii ki şarjı nedir kardeşlerim? İmandır. İmanımızı sağlam tutalım. Salih ameldir. Salih amelimizi çoğaltalım. İşte bu ayda salih amelleri çoğaltma fırsatıdır. İhsandır. Allah'a öyle bir kulluk et ki Allah'ı görürcesine ona kulluk etmek. Her ne kadar onu görmesen de o seni görendir. Bu anlamda sadakaları çoğaltmak, namazları aksatmadan kılmak, teravihlerle bunları zenginleştirmek vesaire, emri bil maruf nehy'anil münkeri yapmak, Müslümanların derdiyle dertlenmek, Kur'an-ı Kerim ayı olması hasebiyle Kur'an-ı Kerim'i okumak, anlamak, tedebbür etmek, hayata yansıtmak için hükümlerini tespit edip onu yaşayıp yaşatmak, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin o güzel hayatını okuyup anlayıp neslimize onu aktarmak, gençliğin hüsrana gittiği bu günümüzde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yaşantısını onlara ve kendimize örnek olarak göstermektir. Hayatımızı gelin Ramazan'la en iyi derecede şarj edelim. Nasıl ki cep telefonumuza verdiğimiz o önemi %100 onu şarj etmeye çalışıyorsak, hayatımızı da %100 kapasiteyle bu Ramazan'da şarj edelim ki Ramazan sonrası olan o günlerimiz için sermayemiz yeterli olsun kardeşlerim. Allah Azze ve Celle Allah'a hakkıyla kulluk eden mümin, muvahhid kullardan olmayı cümlemize, ümmeti Muhammed'e nasip eylesin inşallah. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain.